Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel şık bir örneğim var. Yeni başlayan arkadaşlar da çok kolay bunu denesinler. Ee, battaniyelerinin tığlama işlerinde kullanabilirler. Şöyle iki tane düğüm atıyorum. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Aynı yere şöyle iki tane yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi şöyle başına doladım. Bakın arkadaşlar, buraya bir, iki ve üç. Şöyle ayarlayarak bağlıyoruz. Aynı yere bir tane daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlmeğimi bıraktım ve şu en sondaki zincirimin içine arkadaşlar batıyorum ve onun içine çektik. bir, iki, üç zincir çekerek şu yuvamın içini dolduruyorum. bir, iki, üç. Bu zincirimden dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şu iki kanadı alıyoruz ve sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar şu iki kanadı alıyorum. Bakın oradaki sık iğne yapıp iki tane pimpirik yaptık. Ve bunun içine dolduruyorum tekrar. bir, iki, üç. Bura dörttü. Burası dört olacak. Zincirden dörttü arkadaşlar. dört yaptık. Şimdi hemen köşeye battık. bir, pardon. Aynı yere tekrar batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın şu ikilinin arkadaşlar şöyle arası, arkasından bir, iki ve üç. Buraya bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. İlmeğimi bıraktım. Buradaki en baştaki zincirimin içine batıp bunu çekiyorum. bir, iki, üç zincir ve yuvamın içini dolduruyorum. bir, iki, üç. Şu zincirimle dört oldu. bir, iki, üç zincir. Şöyle ikili kanada alıyoruz. Buraya bir pimpirik. bir, iki, üç zincir. Yine bakın burada ikili kanat var. Batıp pimpiriğimi yaptım. Aynı yere bir, iki, üç ve dört. Şimdi arkadaşlar köşemin bakın battığım yere tekrar batıyorum. Tekrar bir tane daha batıyorum. iki oldu. bir, iki, üç zincir ve şu araya batarak şöyle buraya bağladık. bir, iki, üç, dört zincir, ilmeğimi bıraktım ve zincirimin içinden çektim şöyle. üç. Aynı yere tekrar dört tane daha dolduruyoruz. Sık iğne ile bağladık. Bakın arkadaşlar, hem köşemi yaptım hem dönerek hiç şey vermeden köşemizde çok rahat yapmış olduk. Böyle tek taraf yapacağım, yaptığım zaman köşeyi çok soruyor arkadaşlar. O yüzden bütün örneklerimde köşeyi yapmaya çalışıyorum. üç tane zincirimi çektim ve bakın şu iki araya şu araya batıyorum ve bir, iki, üç buraya bağlıyoruz. İki tane battık. iki, üç, dört zincir. Şimdi en sondaki şu yaptığı ilk şu zincirimin içinden ipimi geçiriyorum. bir, iki, üç zincir ve dolduruyoruz.
üç zincir çektim. İki kanada batıyoruz ve pimpiriğimizi yaptık. dört tane doldurduktan sonra şöyle bağladık. bir, iki, üç zincir bağladık. Şimdi de şu araya yine batıp bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar, bu şekil devam ediyor örneğimiz. Bir tane daha yapalım beraber. Şimdi bir, iki, üç, dört zincirimi çektim, bıraktım. En şu baştaki yaptığım zincirimin içinden ilmeğimi geçirdim. bir, iki, üç zincir. Burayı <clears throat> trabzanla dolduruyoruz şimdi. üç. Pimpiriğimizi yapıyoruz ve <clears throat> dört trabzan tekrar dolduruyoruz. üç, dört. Buraya bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Hem tek sırada gidiyor hem de gayet kolay ve güzel bir örnek. Bakın şöyle göstereyim biraz yakından. Çok güzel bir örnek oldu. Ee, yapması kolay. Hem sabit duruyor, kırışması yok. Güzel yap, şekli de güzel duruyor. <clears throat> İplerinizde istediğiniz renkte ipi, istediğiniz kalınlıkta tığlarınızı ayarlayarak her şeye yakışacak bir örnek. Battaniye kenarına, peçete kenarına, istediğiniz havlu kenarlarına, mendil, tığ, hepsine olur arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.